Herkese merhaba. 724 YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Anlat Bakalım ile Berlin'in ilk ve tek sucuk döneri olan Söner'deyiz. Son 6 aydır Berlin'i kasıp kavuran Söner, bakalım bizlere bugün neler anlatacak. Hatta Söner'in tadına da bakacağız. Röportajımıza geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Buyurun girelim. Evet arkadaşlar, dışarıda da bahsettiğim gibi Söner'deyiz. Tolga'nın yanındayız. Merhaba Tolga.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyisin?
Şükürler olsun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz. Teşekkür ederiz. Tolga, önce seni tanıyalım.
Evet, ismim Tolga, soy ismim Alan. 32 yaşındayım. Berlin'de doğma büyüme. Şu an döner ticaretinden uğraşıyorum.
Söner'in ilk açıldığından beri buradasın.
İlk açılıştan beri buradayız.
Peki Söner ne zamandan beri var?
5. ayda açılış yaptık, Mayıs'ta.
İyi de bir açılış oldu. Açılışta ben de buradaydım.
Bayağı kalabalıktı, evet.
Uzun kuyruklar vardı.
Evet.
Ondan sonra yine bir kuyruklar oluştu. Açılışın dışında da. Peki Söner fikri, yani sucuk döner fikri nasıl oluştu? Hiç var mı böyle bir şey?
Yalnız Almanya'da yok, Türkiye'de var. Bizim arkadaş patron Afyon'a gitmişti. 10 senedir zaten gidip geliyor. Afyon'da da işte sucuk döneri meşhur olduğu için, kendisi de sucuğu sevdiği için o da işte Berlin'de sucuk döner diye açacağım diye karar vermişti.
Peki sucuk Afyon'da mı meşhur, Kayseri'de mi meşhur?
Vallahi onu pek bilemem.
Şimdi Afyon dedin, Kayseriler bize yazmasın.
Evet. <laughs> Kayseri'nin pastırması işte meşhur diyorlar. Afyon'da sucuğu ben öyle biliyorum.
Nasıl? İlgi nasıl sucuk dönere?
Büyük bir ilgi var. Çeşit çeşit müşterilerimiz var. Küçükten büyük, yani 7'den 70'e kadar müşterimiz var. Çocuklar bayağı seviyor sucuğu. Pek de acı olmadığı için, bir de sarımsağı da fazla olmadığı için yani kendi üretimimiz. Değişik bir sucuk ama güzel. Ona soslara uygun bir sucuk yaptık yani.
Şimdi bizim burada bir döner kültürümüz var Almanya'da.
Var.
Özellikle Berlin'de bir döner kültürümüz var. Dönerin şeklini biliyoruz. Şimdi bu sucuk döneri döner şeklinde ama bildiğimiz sucuktan yapılıyor.
Sucuk döner, evet. Formu olarak döner, görüntüsü döner. Sade rengi bir de tadı olarak sucuk.
Peki Söner'in en özellikleri nelerdir?
Sucuğun kendisi de biraz acı olur. Baharatlı olduğu için. Fazla acılı yapmadık. Fazla sarımsaklı olmadı. Orta bir şey. Çünkü içine de sos kattığımız için, orada da baharat olduğu için orta bir şeyler yapmaya çalıştık. Söner'in özellikleri ekmeği. Simit ekmeğinden yapıyoruz, veriyoruz.
Simit ekmeğine,
Dönerle toz karışımı oluyor. Ona benzer gibi bir şeyler yapıyoruz. Özelliği şudur. Dediğim gibi fazla baharatlı olmadığı için ve peynirli de veriyoruz.
peynir sosu,
Peynirli sosu, cheddar sosu. İsteyene yumurtalı da veriyoruz. Yani çeşit çeşit ürünlerimiz var yani.
yumurtalı sucuk yani. Kahvaltılarımıza eksik olmayan bir yumurtalı sucuk ama döner olarak yenilebiliyor.
Kahvaltı, evet. Evet. Tabii ki.
Siz şu an Kreuzberg'desiniz, Reichenberger Straße'de.
Reichenberger Straße.
Kottbusser Tor'un pasajının içindeyiz.
Peki ilerleyen zamanlarda Berlin'in diğer yerlerinde de olacak mı?
İnşallah olur. Franchise yapmaya düşündük.
Bayilik, franchise.
Yapacağız. Gelecek seneden itibaren. Bewerbung yollamak isteyenler yollayabilir.
Berlin mi, Almanya, Avrupa nasıl? Yoksa komple Avrupa mı?
Komple şimdilik Almanya. Almanya'nın her tarafından kim istiyorsa yazabilir. Yani Söner'e.
İnternet siteniz ne?
www.söner.de.
Oradan başvuru yapabilirler.
Evet.
Son olarak izleyicilerimize ne demek istersin? Yani buraya gelsinler mi?
Gelsinler, denesinler, tatsınlar. Kapımız herkese açıktır. Tavsiye ederim yani.
Tolga, teşekkür ediyoruz. Bir dönerden deneyelim bakalım nasıl?
Sağ olun. Tamam.
Tamam.
Okey.
Bir deneyeceğiz bakalım, göreceğiz nasıl bir şeymiş. Şu anda elimde sucuk döner var. Bakalım tadı nasılmış. Harika. Tolga arkadaşın da anlattığı gibi ne ağır, ekmek de simit ekmeği yani sucukla beraber çok iyi uyum sağlamış. Sos, peynir sosu 10 numara. Değişik bir tat. Yani bildiğimiz dönerler gibi değil. Değişik bir döner bu. Adı da üstünde sucuk döner. Pastırma sucuk bir karışımı var. Tat olarak öyle bir tat alıyorum. Gelip yemenizi tavsiye ederim. Gerçekten değişik bir tadı var. Bugün kuralları çiğnedik. Normalde yasak. İçeride yemek yasak. Ama bugün Söner için kuralları çiğniyoruz. Cezası neyse öderiz. Sıkıntı yok. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle röportajların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen röportajlarımızı beğenin, yorumlarınızı yapın. Bayilik, franchise gibi imkanlar da sunan Söner'e başvurularınızı yapmanızı tavsiye ederim. Çok güzel, gerçekten çok değişik bir döner. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Ben dönerimi en iyisi yemeye devam edeyim. Çok güzel. Hoşça kalın.